Ve üç akvaryumda genel görüntüsü bu şekilde. Akvaryumun son hali. Burası karışık bir akvaryum. Red Dragon yavrular da büyüdüler artık. Evet. Akvaryuma eklediğim karidesler yeni yaşam alanlarına alıştılar. Bugün ikinci günleri. Bir sorun, bir sıkıntı henüz çıkmadı. Molly, kılıç, diğer balıklar rahatsız etmiyorlar karidesleri. Hepsi yosunlarla uğraşıyor. Bitkilerin üzerindeki yosunları yemeye başladılar. Evet, diğeri de burada. İki karidesimiz de burada. Amazon bitkisinin üzerindeler. Bir diğer karidesimiz de burada. Toplamda diğer akvaryumdan sekiz adet karides vardı. Onları buraya koymuştum. Ve benim evdeki diğer karides tankımda da böyle e, renksiz, melez ırk karideslerim vardı. Onları da getirdim. Bugün ekledim. Onlardan da bir yedi sekiz tane daha vardı. Onları da bu akvaryuma ekledim. Ya yaklaşık on beş on altı adet karides olmuş oldu bu akvaryumda. Gördüğünüz gibi taşın üzerindeki yosunları yiyor. Suyun rengi bugün biraz daha kendine geldi, artık berraklaşmaya başladı. Şu anda akvaryumun son hali bu şekilde. Sakal yosunu olan Eledoa'yı bayağı bir budadım. Şu anda gördüğünüz üzere Red Dragon yavrular da bayağı bir büyüdüler artık. Ben yokken doğum yapan olmuş. Oradan da gördüğüm kadarıyla üç veya dört tane yavru kalmış. Ve üç akvaryumda genel görüntüsü bu şekilde. Burası sadece lepistes akvaryumu. Bu ilk kurduğum akvaryum. Burası karışık bir akvaryum. Lepistes, molly, kılıç. Yukarıdaki akvaryumda da sadece entler lepisteslerimiz var. Alttaki akvaryum biraz bulanık. Yavaş yavaş toparlanıyor. Ve karideslerimiz akvaryumumuza uyum sağlamışlar. Gördüğünüz gibi bitkilerin üzerindeler.
Diğer karidesimiz de burada. Bir diğer karidesimiz de burada. Mole balıklarla bir sıkıntı olmadı. Gördüğünüz gibi şimdilik akvaryumumuzda bir sorun, bir sıkıntı yaşanmıyor karideslerle mole balıkları arasında. Evet, karideslerimiz akvaryumun her yerindeler. Gördüğünüz üzere. Evet, bir karides de burada. Diğer karideslerim de burada. Günün büyük bir bölümünü burada geçiriyorlar. Gördüğünüz üzere biraz ışık vuruyor, kusura bakmayın. Diğeri de burada. Bugün akvaryumda yem verirken bir moli yavrusu gördüm. Sonra ardından baktım. Bir iki tane daha varmış. Toplamda üç tane daha burada bir yavrumuz var. Gördüğünüz gibi biri siyah, ikisi açık renk. Üç tane de moli yavrumuz olmuş oldu. Ve bir karidesimiz burada. Diğer siyah sakura karidesimiz de burada. Bir karides de burada var. Ve vatozumuz. Ve bugün bir su değişimi daha yaptım. yüzde ellilik bir su değişimi. Gördüğünüz gibi artık akvaryumumuzun suyu bayağı bir berrak oldu. Bitkileri de bugün biraz budama yaptım. Budadığım bitkileri de ön kısımlara diktim. Şu anda bu şekildeler. Akvaryumun son hali bu şekilde. Gördüğünüz üzere. Sadece bir şu anda Eledoa'nın üzerinde biraz sakal yosunu var. Zamanla da inşallah bu yosun derdinden de kurtuluruz. Bugün de böyle bir video yapayım dedim. Akvaryumun son halini sizinle paylaştım. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.